Hepiniz nasılsınız, iyi misiniz? Ayhan.
Sus gari. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ikinci bölümündeyiz.
Ben Ayhan, evet. Mini Ciraf'ın, evet. Na nasılsınız gençler, iyi misiniz?
Umarım iyisinizdir.
Spiderman var şu an burada bizim e, evin içinde, evet.
Spiderman.
Arkadaşlar bu manyaklar şu an her yeri kastırıyor.
Aa, Spiderman.
Spiderman ne oğlum?
Enderman diyor.
Benderman.
Baydırıyor mu bu seni?
Evet. Spiderman işte, Spiderman ve Bad Boy.
Bad boy.
Spiderman Bad Boy.
Bad boy.
Bu arada bir şey diyeceğim. Burası bence gayet on numara olacak şimdi bak. Bakın şimdi beni.
Biri de çıkıyor diyor ki var ulan.
Bu arada ben şu an aşağı doğru gidiyorum, evet. Yani nereye gittim şu an ben? Ananı sikim kırık.
Bana gelip birkaç tane şey versene, demir versene. Yusuf.
Hı.
Hadi lan.
Mal.
Birkaç tane demir versene.
Mal patladı.
Atsana. Kimse patlamadı.
Hay bu şey ya. O, o,
Yusuf.
Sandığa bak.
Vallahi kalmadı.
Sandığa bak diyorum lan.
Ha koydun mu?
Oğlum ben nereye geldim?
Hani?
Ayşe sandığın diyor, fırına bak.
Fırına mı?
Oo bu ne? Demirlere bak, ananı bacını.
Tamam setimi fullüyorum.
Ne seti oğlum sen? Sen burada set mi yapıyorsun lan?
<laughs>
Göt.
Pantolonla fullüyorum. Oha bir altmış dört.
Oğlum biz daha biz daha burada amına şeyi bu sorguluyoruz.
Ya ne yapıyorsun? Ya oğlum. Be, hani pantolon <laughs> o kadar kazdım ben.
Çocuk set.
Pantolonla full. Ya vurma. Vallahi demir kılıcı var, doğrarım seni.
Bizim yok sanki ama. <laughs>
Ya oğlum bak. İki demire ihtiyacım var. Sal beni. Biraz sal. Cidden. İki tane.
Ya beni bir sal abicim.
Kömürler boşa gidiyor bak. Böyle al yapıyor ya. Bak çocuk burada sana uçağa tek bir sümsüyle çenene korum.
Sümsük ne?
Ya.
Oğlum şeyin yani mağaranın oğlum mağaranın içinde inek ne alaka?
Altı tane istiyordu, unuttum. Ya oğlum ya. Konuşmuyorum oğlum ben sana. Kaç tane istiyor bekle bir bakayım. üç, altı, yedi tane istiyor. dört tane eksiğim var. Bak o kadar demir.
Beni
Beni zor duruma bırakma.
Oğlum Ayhan aldı hepsini.
Yusuf gel sen. Yusuf, Yusuf gel benimle.
Ayhan bırak.
Yusuf gel benimle.
Şuraya bir demir bırak. Şuraya bir demir.
Yusuf sen gel benimle.
Oğlum bu fırına koy.
Oğlum bu alıp alıp duruyor.
F- fırına ya fırına koyar mısın?
Git lan buradan. Şşt, şşt, lan, şşt, ay, ay.
Tamam almaz Yusuf, alma, cidden alma. Son bir parça.
Yemin et.
Oğlum o demirleri ben aldım lan. Kazdım.
Tamam.
Kömürleri de ben aldım lan.
Oğlum. Oğlum paylaşacağız işte.
Kömürleri biz aldık.
Paylaşacağız paylaşacağız.
Tamam bende de altı tane kömür var, getir.
Sende şu an kaç tane var demir?
Oğlum burada ortağız.
Pişmiş olan demir. Kaç tane var?
yirmi altı.
Şuraya
E amına.
bir tane, bir tane ihtiyacım bak, beni deli etmeyin, hepinizin içinden geçerim burada.
Bir tane mi?
Bir tane.
Al sana bir tane demir.
Thank you.
Ya bir de full set çekmiş ya.
<laughs> Evet.
Allah'ım ya Rabbim.
Sonuncuyu çektim.
Tamam o zaman çık buradan. Şş. Buradan çıkın şimdi sıra bende.
Bak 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 bak.
Sıra bende şimdi çıkın. Çıkın şimdi buradan. Vallahi bak oynamam.
<laughs> Tamam gidiyorum. Önce yatalım, gece olmuş hadi.
Namusuma bak oynamam. Şş, git sen de.
Yatalım önce.
Hadi ya.
Kanka.
Arkadaş.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Geldik. Geldik. Ayhan çıldırmak durumunda. Çünkü hepimiz set çektik.
Sayenizde.
Ayhan da yok.
Sayenizde artık vallahi kafayı yiyeceğim, çıldıracağım.
Tamam. Herkes uyudu şu an, sabah değil mi?
Şu an sabah da ben şu yani setimi de bir de ben yapayım mı kendi setimi? Lütfen.
Tamam. O zaman şey e, Yusuf gelsene, sen de madene gidelim beraber. Hadi yürü. Ayhan sen evde dur, ne olur olmaz.
Ben zaten şu anlık buradayım oğlum, ben evdeyim.
Creeper patladı.
Kendime set yapasa kadar ben şu an buradayım.
Oğlum bana kim vuruyor?
Sen niye altı kask var sende zaten?
Şey Nether'a gideriz ya. Ondan bir korunmak için.
Özelliği var bunun galiba. <laughs>
Evet. Ben de yaparım.
Ne?
Bilgisayar kolay bu arada. Asıl Bedrock.
Ben de yapayım. Yapayım ben de.
Oğlum bak burada tıka.
Tam bilgisayardan bedava yaparım. <laughs>
Bilg- bilgisayarda oğlum öyle değil yani, telefondan da uzun.
Yapayım ben de yapayım ben de. Baba.
O girişi çok iyi yapmışsınız bu arada.
Mobil.
Aferin size. Kapı da yapın da tam olsun. Kapı yapın.
Sen yap lan.
Ben de odun yok.
Emin mi veriyorsun oğlum sen bize?
Evet lan.
Ya sen kimsin lan?
Oğlum da. Oo oğlum. Lan bir şey diyeceğim. Bak yani sizde varsa ba- şey yapın bari, verin yani
Bakayım.
Yeminle yok bu arada.
pişmiş varsa.
Vallahi yok, vallahi yok.
Hiç yok.
Bir altınım var.
Sıfıra sıfır.
Bak.
Sende de mi yok hiç?
Hiç yok.
Oğlum hani vardı ya lan.
Set yaptım ya oğlum.
<laughs> Üç tane. He. on bir tane oldu daha. Oho.
Ayhan'ı düdüklüyorlar.
Terbiyesiz.
<laughs> Oğlum burayı siz gezmişsiniz baya baya.
Oğlum ben gezdim baya baya diyorum ya. <laughs> Yani.
Aa benim kömürüm yokmuş. Ayhan aşağıya biraz kömür atsana. Arka tarafa.
Hı?
Bu arada ben hala demir buluyorum ben.
Kömür atsana arka tarafa.
Kömür mü? Neredesin sen?
Bak göreceksin şimdi. Amatisi kırdım ben.
Anam babam.
Bekle.
Biraz kömür atsana, meşale yapayım.
Az daha mefta oluyordum.
Hani oğlum neredesin sen? Ben seni görmüyorum.
Arkaya gel. İleriye gidiyorsun şu an.
Sen ne ara ne arıyorsun buradan?
<laughs> Bak bak aşağıya bak. Benim olduğum yere
Bekle.
Oğlum ben oraya, Emre bu arada ben oraya geldim.
at.
Orada çok bir şey bulamazsın yani.
Al.
Tamam alırım ben bunu. Oraya geldiğini biliyorum. Ben buradan gezeceğim yani baya. Lan ters yaptık.
Orada biraz loot bulmak zor.
Bulurum ben. Bana loot bulucu üç bin derler.
Hı?
Bana demir toplayıcı üç binde. <laughs>
Bana elmasçı derler.
Bana da atom bombası atlan derler.
<laughs>
<laughs> Ona göre bak, sıkıntı.
Bu arada ben yine on beş tane demir daha buldum bu arada.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz ama? <laughs> Nereye gidiyorsunuz lan bu kadar demirle doğru?
<laughs>
Ben de bayağı kömür topluyorum şu an.
Oğlum ben çoğunlukla ezberimde bırakıyorum yani. Kalıyor ezberimde.
Nereye gezmem?
Gitmediğim yerlere gidiyorum mesela. Ezberimde kalıyor mesela gittiğim yerler.
Oğlum onu unutan var mı?
Bu çocukta beyin var birader, ben size diyeyim.
Aa!
Ay, çık lan. Ananı sikeyim, geliyorum gelmiyor.
Evet altına sıçıyor galiba.
Siz demir, siz buralara gezdiniz değil mi?
Ha?
Elmas buldum.
Siktir git. Siktir git.
<laughs> Şunu bir kurtulayım.
Siktir git. Hani?
Şaka yapıyorum lan mal.
Ben de dedim zaten yanıma sen yarak bulursun.
Ya bulduysam? Demir de elmas değerinde.
Zor.
Bu arada demir daha değerli bence.
Ama demir daha çok bu arada.
Bence de yani demir. Yani demir hem daha sağlam yani.
Elmas da alalım nereye öyle? Allah cezanı, sen ne ara geldin dayı oğlu?
Dayı oğlu.
Amcaoğlu.
Dayı oğlu.
Aa benim canım kalmamış lan.
Amca oğlu.
Merhaba efendim.
Ah.
Gene mi geldin lan sen buraya?
<laughs> Demir koymaya geldim onu.
Adam senden demir getiriyor.
Vallahi adamsın lan.
Ne?
Yine yaranamıyor.
Barış piş, et pişiyor. Almayacağım yani.
Oğlum o et, o et benim etim.
<laughs>
Ben almadım eti oğlum.
Oğlum ben burada çiğ et yiyorum lan.
Bunu sen al bak. Bak şey şu anki e, koyduğum eti sen alabilirsin.
Ben bir ek, ekmek var.
Şşş, ben burada çiğ et yiyorum. Sizin derdinizi.
Kaç?
İstek.
altmış dört tane.
<laughs>
E bir şey neymiş lan bu? Oğlum siz ne yapıyorsunuz?
Ben ben baya...
Nereden buluyorsunuz?
Oha oha demirlere bak.
Oğlum yirmi lootladım ben full. Sen onları ben aldım.
Demirlere bak. Oo!
Kaç tane var?
<laughs> Hala çıkıyor.
Oğlum siz siz var ya delisiniz ama.
Hala çıkıyor. <laughs> Oo.
Deli bunlar, deli deli.
Biraz var öyle şeyler bizde.
Biraz mı? Şüpheli.
Opsiyonel. Lan.
Şüpheli.
Oha büyük mağara buldum.
Bir arada mağara çıktı lan burada.
Kocaman mağara buldum. Kocaman.
Oğlum ben böyle...
Kocaman mı?
O...
Sizi gezdiğin dediğiniz yere var ya. Devasa bir yer bulup keşfettim şu an. Çabuk yanıma gelin. Burada da çok bir sürü şey var.
Buradan daha derin değildir bu arada benim gittiğim yerde.
Bir sürü.
Sen burayı bir görsen.
Göster.
Oha, oha çok yaratık var.
Burada çok yaratık var birader, biliyor musun?
Acaba aynı yerde miyiz?
Gençler bu arada bir şey diyeceğim. Yani kova yapsam ne olur?
Ya ben yaptım ki oğlum.
O değil de yani kova bizim ne sikimize yarayacak?
Aynı yerde olma şansımız var mı? Oğlum benim burada olduğum yerde yukarılardan lavlar sular akıyor.
O ne alaka?
Daha büyük yani.
Koca götür. <laughs>
A- Ayhan gelir misin buraya?
Nereye geleyim?
Bak ben seni... Oğlum bu arada zümrüt mü o?
Mağaranın altındasındır.
Oha! sekiz tane demir orada, dört tane dedim.
Oğlum sen şu an neredesin?
Ben seni almaya geliyorum. Gel sen.
Sen neredesin şu an?
Ayhan.
Ben neredeyim?
Ayhan benim ismim gözüküyor mu şu an?
OYUNCU değil mi senin?
Evet.
Evet şu an gözüküyor biraz.
Tamam benim olduğum yere gel. Acil. Et de al, yiyecek de al.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bakın bir şey diyeceğim.
Yiyecek al. Heh.
Kömür yok.
Bende kömür bol var.
Ee, yani hayır oğlum. Yani demirler şimdi bak pişmeyecek, ben ben size söyleyeyim.
Yanıma gelmen lazım acil.
Oğlum demirler diyorum pişmeyecek şimdi.
Ayhan ben burayı kaybedemem.
Heh tamam okey okey tamam şu an şu an koydum biraz daha.
Gel. Tahta koy, tahta da geçiyor onun yerine.
Tamam ben şu şey yaptım, ben koydum diyorsun. Neredesin sen şu an?
Fidan falan da getir.
Benim ismim gözüküyor mu?
Burada fidan varsa onu da koy.
Şu an bir saniye gözüküyor. Ha, hafiften gözüküyor.
Hani o kömür verdin ya bana. Oradan sağa doğru gel.
Oğlum şu an şu, bir saniye şu an yok ismin de.
Sola doğru gel.
Bunlar beni arayıp arayıp duruyor.
Kapat oğlum, söyle aramasın yeter gari.
Bir saniye bana şu an şey biri vuruyor. Ya Koçum benim, canına mı susadın ne yani? He.
Aynen yiyeceğim yok. Ondan gelmem lazım. Çürük etle mi idare et?
Oğlum neredesin ki? Ben oraya nasıl geleceğim?
Ya Ayhan var ya senin yapacağın iş.
Sen neredesin şu an?
Bak.
Altta mısın?
Evet evin arka tarafına gel. Evin arka tarafı. Ama orada bir sürü demirler ve özel şeyler var.
Özel şeyler.
Evet.
Özel şeyler.
Ananı sikeyim.
Oha, örümceğe binmiş iskelet. Çok nadir bu da.
Ay ben onu her zaman görüyorum yani hardcore'da ya.
Hardcore'da o da.
Tamam güzel. Oo sal sal. Sal.
Tamam onu sen al.
Bunlar benim zaten.
Ee, zombiler geliyor.
Ben senin gibi.
Creeper'lar var. Ayhan meşale vardır umarım.
Var.
Güzel. Aydınlatalım burayı.
Var da. Zombi ananı sikeyim.
Patla.
Bir sürü daha demir.
Güzel.
Bunlar da benim.
Ayhan benim olduğum yerdeki demirleri almıyorsun inşallah.
Neredesin oğlum sen, ben ne bileyim.
Yardıma gelmen lazım. Bu arada çok zombi var.
Neredesin oğlum?
Dahası geliyor arkada, gördüm. Yanlış gördüm. Ayhan arkana doğru gel.
Benim şu an demirlerim karşımda.
Meşalem kalmadı çünkü. Kömürüm var, odunum yok. Ayhan meşale lazım.
Tamam var var. Odun da var bende.
Şu.
Full altı set mesela zombi geldi. Çok mu?
Oha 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 oha. Zincir set nadir. Zincir set bulunmuyor neredeyse. Burası güzel. Ayhan şurayı aydınlatsana. Sen beni koru, demirleri ben alayım.
Tamam sen al.
Creeper geliyor. Uzaklaştır onu.
Sen al sen al.
Tamam. Sen beni koru.
Elmas buldum.
Aa bir tane daha geldi.
Tamam sen al oğlum sen al.
Aa, arkamdan geldi.
Ha.
Tamam.
O da öldü.
Tamam. Beni yakınlarımda durursan daha güzel olur. Çünkü Creeper falan gelirse ben direkt G G'yim.
Tamam. O da öldü. Daha ben ne yapayım ya? Ne yapayım yani daha?
Bana, bana et ver. yirmi bir demirim var, sakın ölmemem lazım.
Bu arada ben elmas buldum, haberin olsun.
Bende de et yok bu arada zaten. İşte sorun orada.
Yiyecek yok mu?
Ananı sikeyim oğlum, canım yok, canım yok.
Kalkan bas, kalkan bas, kalkan bas. İyi.
Canım yok.
Arkanda var.
Yusuf Yusuf şunu vur.
Aa birbirleriyle savaşıyor. Tamam sen can yenile.
Lan!
Ağzına tüküreyim.
Oğlum.
Eşyalarını alamıyorum. Çabuk yanıma gelmen lazım.
Ya Yusuf sen şimdi neredesin? Ben seni nereden bulayım şimdi ya?
Yine aynı yere gel. Eşyalarını alamıyorum bu arada. Ne yap? Aa, uyunum çok.
Umarım doğru yere doğru gidiyorumdur derken yanlış geldim.
Çabuk gelmen lazım bu arada. Eşyaların yok olabilir zamanla.
Yusuf neredesin gibi birader?
Oğlum ismi...
Tamam bir saniye şun, şundan ha, ha, hatırladım. Duvarı sen buraya koy.
Ayhan. Zırhların, demirlerin hepsi burada şu an.
Yusuf. Bir şey diyeceğim.
dokuz elmasım var. Öleceğim herhalde.
Galiba geldim.
Ayhan creeper patlıyor. Eşyalarını biraz gitti.
Senin onları öldürme yemin et.
Biraz gitti senin eşyalardan. Çabuk koşup gel. Ben öldürüyorum da. Dahası çok geliyor.
Tam geldim geldim de oğlum bende oğlum kılıç mılıç çok.
Enderman geliyor. Enderman geliyor. Saldırmaz umarım bana.
Çabuk eşyalarını aldın mı?
Aldım da bende şu an hiçbir şey yok ki. Kılıç mılıç.
Tamam, kalkanın da mı yok?
Hiçbir he, bir saniye o var da.
Kalkan bas, spam et, ben sana eşyalarını atıyorum. Ee, senin kılıcın yok bende.
Kılıç kılıç mılıç yok aynen.
Al şu demir kazman.
Hiçbir şey yok. Ananı satayım.
Şu da taş.
Oğlum şunu al, al şunu al. Tamam okey bir saniye ben aldım şunu.
Demir kazmanlarını aldın mı? Tamam, kılıçlarını aldı mı? Kılıcını da aldım, demir kılıcını, güzel.
Evet aldım.
Tüm eşyaları yerinde mi? Bak bir.
Hiç bilmiyorum şu an bir saniye.
Eğil, vur kendini.
Bir saniye. Ya Yusuf senin beni yani koruman gerek ama.
Şimdi ben elmas buldum ya.
Benim de canım yok mu?
Tamam cam şey yap cam bas.
Basıyorum şu an, bekle sen. Bak eşyalarına. Biraz tattan gitti.
Evet aynen.
Patladı creeper, onu engelle, engelleyemedim.
Tahtam yok. Okey okey şu an iyiyiz ya.
Tamam. Ben, bekle, ben canımı doldurmadım. Beni koru.
Yani setim tamam okey seni koruyorum.
Beni koru.
Setim full ya. Bundan sıkıntı yok.
Ben canımı doldurasıya kadar beni koru. Sonra da senin canın full değilse ben de seni korurum. Çürük et diyorum şu an.
Bu da öldü.
Eğil öyle git.
Sıkıntı yok sıkıntı yok. Gelsinler.
Bak hiç hasar yemiyor neredeyse böyle.
Okey çok güzel.
Benim canım neredeyse doldu. Tamam.
Oğlum şuraya bak. Meşale lazım bize. Meşale meşale var mı sende meşale?
Odun yok işte.
Odun vardı ama ha.
Oğlum nasıl yok oğlum?
Keşke var ya ben alsaydım lan gelirken.
Odun gitti, öldü Ayhan. Ayhan istersen sen git. Ben burada kendimi idare edebilirim.
Son iki istek var bu arada şu an.
Ayhan kaç, Ayhan kaç. Ayhan.
Ne oldu oğlum? Niye kaçayım?
Demir ne oldu? Tamam. O iskelet geliyor. Gördün mü beni? Görmedi galiba.
Şimdi ben elmas buldum dedim ya size.
Hı.
Yalan. Hı?
Yo doksan elmas var.
Yemin et. Harbi mi diyor?
Ya, yalan atıyorum bu arada.
Kardeşim.
Ananı bacını.
Yapma bak. Hayır. Şey yaparız. Kazma yaparız. E, Nether'a gideriz.
Oğlum
Nether'a kovayla gideriz.
oğlum nasıl buldun lan?
Aa, yapma oğlum, yapma.
Ben değil mi büyük maden buldum diye.
Yapma, sakın yapma. Biz de büyük bir maden bulduk da.
Oğlum adam elmas bulmuş birader.
Ayhan tatlı alıp geldin mi?
Yo.
Gidip as gelsene.
Tamam bekle geliyorum.
Koş.
Ben sizin isminizi gördüm, geliyorum size doğru.
Ne bağırıyorsun be, ne bağırıyorsun?
Aa, ölüyorum.
Oğlum dur lan bir saniye. Sende şey var mı? Tahta var mı sende?
Tamam ben şu an, şu an evin oradayım zaten oğlum.
Ha tamam o zaman. Şey.
Size doğru geliyorum.
Ha, tamam o zaman. Al gel al gel.
Yardıma gelin. Ölmek üzereyim.
Sen al gel ben şeye gidiyorum. Bizimkinin oraya gidiyorum.
Ölmek üzereyim.
Tamam okey bir saniye geliyorum.
Öldüm, tüm eşyalarım gitti. Koş. Koş.
Alıyorum alıyorum.
Koş. Geliyorum.
Alabildiğimi aldım bu arada.
Ayhan. Aldın mı?
Alabildiğimi ama sadece.
Ne aldın?
Ya ne bileyim işte yani demir memir falan yani kazma mazma şu an var şu an hala da.
Tamam bak, benim eşyalarımı verin, ben geldim.
Oğlum almasana çocuğun eşyalarını.
Yusuf.
Eşya mı aldın?
Evet.
Burada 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 bak bak şeyim burada bak kazmam burada.
Tamam, hepsini atın. Ben de
Gel
Balta almışım onu.
bu kazma at, zırhımı at.
şimdi gel. Gel. Al şunları. Attım burada lan bak önümde önümde.
Nerede?
Önümde lan önümde.
Hı.
Al. Bekle gel gel gel. Gel. Al. Şunu da ananı sikeyim bir tane.
Zombileri öldür.
Zombi vuruyor galiba. Attım ben oraya bu arada.
Aa!
Attım ben oraya.
Tamam, kılıcımı da aldım. Benim yine bayağı
Bu ne oğlum ya? Bu ne böyle oğlum küçük küçük.
benim bayağı bir eşyam yok yine.
Valla ben sana çoğunu ya arayıp arayıp durmayın. Bak ben şu an tüm her şeyi buraya yolluyorum bak. Attım attım.
Bakın.
Aldın mı?
Ee,
Al. Şunu hepsini şu an yolluyorum. Al kalkanım
Yolluyor.
tamam yolla yolla.
malkanım filan.
Kalkanı yolla. Of, kalkanım da burada.
Çoğu şey attım. Ananı sikeyim gene zombi.
Demir yok. Demir yok.
Oğlum ben yanıyorum.
Sen koru kendini.
Yanıyorum yanıyorum.
Benim demirlerimi Yusuf sen mi aldın?
Onlar bende bende sıkıntı yok.
Tamam, o zaman sıkıntı yok. Yiyeceğimiz yok.
Tamam artık ya ben biraz daha şey yapalım bir. Şş lan bu arada sen şey ne yaptın?
Ne?
Fırının içindeki şey demirleri.
Ben ben hiç almadım.
Vallahi o zaman dur bakalım birkaç tane olmuş demir. Bakmamız gerek şu an o şey fırına. Ben bir ben hemen geliyorum.
Ben aşağı iniyorum. Tamam.
Eve gidip geleceğim dedim.
Ben aşağıyı gözetleyeyim de öyle ineyim.
Bakmam gerek çünkü birkaç tane oldu demir.
Bu arada aşağısı bayağı derine gidiyor.
Arkadaşlar.
Ben aşağı iniyorum yavaştan.
Oha, aşağısı bir sürü şey var aşağıda bu arada. Bir şey gördüm gibi de neyse. Aşağıda creeper var. Gözükmeden gitsem tamam. Hoş.
Bizim ev nerede bu arada?
Demir, altın. Demir, oğlum buraya meşale koymuşsunuz. Demirle altınları almamışsınız.
Ya almadım çünkü ben oradan geçmişimdir koşarak. Elmasa giderek arıyorum oğlum ben.
Elmasına var ya.
Emre bu arada bir daha Ahmet şiiri buldum ben.
Şey buldum, kızıltaş çok iyi. Kızıltaşla redstone yaparız. Redstone'da üstüme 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 yoktur.
Redstone'ları da geçtim ben. <laughs>
Bende meşale var mı? Var. Oh yeah, meşale.
Oğlum bizim ev nerede?
Sen evi bulamadın mı? Tüh Allah.
Tamam galiba buldum.
Allah belanı versin.
Tamam buldum oğlum. Niye bağırıyorsun?
Allah belanı versin.
Dayı niye bağırıyorsun öyle, buldum evi ama.
Yardım edin. Yardım edin.
Neredesin?
Yardım edin. Yardım edin.
Oğlum buna ne oluyor?
Canım yok.
Ne oluyor lan bu geberiyor mu?
Neredesin ki oğlum?
Sıkıştım.
Nerede sıkıştın?
Ölmeyin bak, burada ölemem.
İnşallah ölürsün.
Hı, tövbe tövbe.
<laughs>
Tamam, güzel. Sakinim.
Okey her şey relax değil mi?
Sakinim. Relax.
Oğlum burası var ama büyükmüş.
Evet, burayı ben buldum benim sayemde.
Ama hiç elmas yok.
Ama bir sürü başka şey var.
Elmas yok.
Başka şey var.
Elmas yok.
Bakır var.
Elmas yok bakın.
<laughs> Demir var. Altın var.
Aha elmas buldum lan ilk defa.
Ciddi misin? Allah cezanı. Ya biriniz
Ben eve geldim de evin içine iskelet girmiş.
biriniz bana gelip yardım etse çok güzel. Oha, mağara daha daha büyük.
Ben o büyük kısımdayım oğlum hala.
Arkadaşlar
Herhalde.
otuz altı tane demir mi?
Video yirmi beş dakika.
Emre. Bak bir.
Allah belanı. Kim o?
Yusuf em şey e...
Ha. Ben benim demirleri sen almışsın evet.
Hayır oğlum bak ben şu an onların tüm hepsini koydum. Şimdi fırındakileri alayım.
Aynen yanıma gelse çok iyi olur çünkü
Ne lazım oğlum, ne? Ne istiyorsun?
bir şey lazım.
Ne lazım?
Beni kendimi koruyabilecek bir şey.
Göt. <laughs>
Ne istiyorsun sen abi?
Tamam. Demirler.
Ne?
Ayhan'ı görüyor.
Oha oğlum Yusuf.
Ayhan sen
Benim geldiğim yeri şu an var ya bak yani bir göreceğim. Bir ton şey çıktı demir.
Ayhan.
on iki tane oldu.
altın olmasın o. Altın olmasın o.
O ne oğlum?
Altın olmasın o.
Hayır lan vallahi manyak demir de şu an.
Ay.
Şey
Baksana. <laughs> Yanında kim var senin? Çal altınlarını ala.
al oğlum al manyak, ben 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 şey ne yapacağım altına?
Mal altın set yaparsın.
Tamam sen yaparsın.
Ya altı sekiz ne bok yiyeceğiz ya?
Manyak demir daha iyi ama.
Değil mi? Daha iyi. Altına bir sürü şey yapabilirsin. Fener yaparsın mesela. Altın da güzeldir. Ben...
Bu arada bir şey diyeceğim, bizim bizim bizim
Altına fener yaparsın.
Evet şey var ya oğlum.
bizim ev şu an bizim ev şu an nerede kaldı?
Işın. Vıcı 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 yapıyor ya. Oğlum benim
O altına yapılmıyor bu arada.
neyle yapılıyor?
Her şey... Sen altına koyulabiliyor musun yoksa üretildiği tarif mi diyorsun?
Şey diyor ne?
Oğlum biz şu an <laughs> video mu çekiyoruz, sohbet mi ediyoruz?
Hepsi.
Evet arkadaşlar biz şu an e, öyle yani kendi yani, yani kafamıza göre öyle konuşuyoruz, sohbet muhabbet.
Atlıyorum, uçamıyorum bile o derece. Aa benim bot şeyim kırılmış.
Ya ananı. Ay.
Neyin kralı?
Zırhımdan... Aa kırılmamış lan. Pardon.
Bana hangi orospu çocuğu vurdu abi?
Küfür etme oğlum ya.
Pardon.
Videodayız ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, bizim idiot.
Pardon arkadaşlar. Pardon gençler.
<laughs>
Bizim arkadaşın I Q seviyesi yüksek bir milyon.
Hı. O kadar değil ama neyse.
<laughs> Şaka yapıyorsun.
Abarttık biraz sanki ama.
Emre kömürün var mı birader?
Bakayım.
Bu arada bizim ev nerede?
Kömürlerimi almışsın bu arada.
Şu anda biz neredeyiz abi? Farkında mısın?
Var mı yok mu kömür?
Bu arada evi bulamayacağız ha.
Ben bulurum.
Zor.
Bulurum.
Harbiden zor.
Cidden zor.
Oğlum buradan yukarı çıkarsa kolay. Ben bulurum. Rahat olun.
Çıktıktan çıkarsan tabii kolay olur.
Tam sor oğlum.
Demir buldum. Meşalesi olan var mı?
Ben kömür var mı diyorum ya sana.
Yok.
Bende var şu an meşale bol bol.
Neredesin Ayhan sen?
on bir tane meşale var.
<laughs> Ya oğlum.
<laughs>
Arkadan bana ışınla.
De çabuk çabuk çabuk.
Işınla kendin.
Hayır oğlum çabuk ışınla çabuk.
Aa sen ışınlayamıyorsun değil mi kendini?
Oğlum eşyalarım çabuk lan.
Gibi Ayhan'ı nereye?
Çabuk.
O Wolf'a soktum.
Ayağını şeye şeye. Işınla ışınla. Aynen lan benim eşyalar. Oo adamsın lan sen birader. Beton yetmez.
Meşale verirsin biraz herhalde.
Veririm bir saniye. Şunları hele bir alayım da eşyalarımı.
Kılıcı şurada.
Bir demirimi. Hani oğlum nerede kılıcım?
Burada burada.
Kılıcım nerede? Kılıcım. Kılıcım.
Creeper var, isteyen var mı Creeper?
Kılıcım.
Creeper isteyen var mı?
Kalsın ama.
<laughs> Verebilirim, peşimde çünkü.
Kim ister acaba şey yani Creeper'ı?
Oğlum bir kalsın biter ya.
Ayhan at bana meşale at biraz.
Bir saniye oğlum ben şu an Daha demin ben ne yaşadım?
<laughs> Bu arada Emir de aynı şekilde öldü yani.
Ha öldük oğlum yani saçma sapan bir şekilde öldüm şu an.
Suya atlayacağım derken biraz erken basmışım. Bizim I Q seviyesi üç bin olduğu için. Meşale vermedi. Meşale versene.
Hmm.
Meşale ver!
Sapık var beni takip ediyor. <laughs> Sapık.
Meşale... Aa, demir buldum. Altını da buldum.
Sapık var beni şu anda beni takip ediyor.
Bir altı karşılarında bana beş tane meşale ver.
Bir tane sapık var şu an beni takip ediyor. Tanımıyorum.
Alt, altın vereyim, meşale ver.
Tanımıyorum.
Piç.
<laughs>
Tanı anan sikim zombi geldi. Tanımıyorum.
Öl lan.
Tanımıyorum.
Öl lan, ben de seni tanımıyorum. Haydi bay bay.
Ben sizin hiçbirinizi tanımıyorum.
Eşyalarından alın.
Ben şu an burada ne arıyorum ben? Ananı. Oo, hey!
Karışırsam.
Kaç?
Karışırsam. Ver biraz meşale ver. Cidden her yer çok karanlık.
Al.
Ver. At.
Attım.
Bu ne?
Bir tane attı fark edildi vardı yani.
Bu ne? Oğlum düzgün at lan.
Oğlum vallahi bende de son şey kaldı lan. Oğlum bir saniye, sendeki odunları sen niye bize vermiyorsun birader?
<laughs>
Fakir.
Versene biraz odun ver.
Kömür verin.
Adam elmas kazma yapmış, elmas kazma.
Yok yok.
Tamam gel lan, var bende kömür, gel var. Versen biraz.
Gönder, gönder yeni.
Versen biraz odun ver. Yolla. Odun diyorum oğlum, çubuk niye veriyor?
Ş- şey yapın buradan şey e, iki tane la, şey yapalım, kova yapalım.
Odun, odun. Tamam.
Sonra şey yukarıya çıkalım.
Al gel.
Portal yapalım.
Gel ben de sana biraz şey vereyim.
Sınırsız lava yaparız.
Ama bak ben, bende de çok az var.
Eyvallah.
on dört on dört şu an verdim, eşitlendi.
Okey.
Bende de var on dört tane de var on dört.
Şş, biriniz iki kova yapsın da lav alalım gidelim.
Bende
Demir var mı diye sorsana bir envanterde.
bende elli tane var şu an demir.
Şş, yapsana o zaman.
Pişmiş.
Pişmiş mi pişmemiş mi?
Pişmiş.
Yap iki, iki kova yap da gidelim.
Evet, oradan yap.
Sende şey var mı? Crafting table. Yoksa şimdi ben yapacağım.
Var.
Var mı?
İki tane varmış hatta.
Tamam. Tamam. Oha.
Bende yok. Ben fakirim ya arkadaşlar.
Birader amına koyayım, kovayı ne yapacağız biz?
Bölümün başında en zengin bendim bu arada.
Şş, kovayı ne yapacağız bu arada?
Lava alacağız. Yukarıda sınırsız lava yapıp portal yapıp Nether'a gideceğiz.
Ya sınırsız lava iki saat için ne uğraşacağız yani?
Ne yapacaksın oğlum? Yukarıda yaparım portalı.
Lava pool bulmuştum oğlum ben.
Ne?
Lava pool bulmuştum.
Oğlum ölüyorum.
Bu arada nereden nereye geldik?
Ölüyorum. Ölüyorum. Yardım, help me. Piç.
Yardım eden göt.
Yardım etmeyen gaydir.
Neredesin oğlum sen?
Tamam, kendi şeyimi hallettim.
Ananı.
Küfür yok.
Bana biri vuruyor.
Zombi vuruyor.
Bak oğlum telefonun bir şarj oluyor bir şarj olmuyor. Nerede benim kendi şarj aletim?
Sen kendinkinde değil misin zaten?
Yo. Şeyinkindeyim ben.
Kızıltaş var, isteyen var mı? Ben istiyorum.
Yusuf'unkinde değil mi? Tamam. Seninkini taktım şimdi biraz. Seninki daha hızlı şey yapıyor.
Allah.
Nasıl daha az oğlum? Benimki altmış yedi, onunki otuz üç.
altmış yedi mi?
Ben benimki altmış yedi watt.
Oha neymiş lan bu?
<laughs>
Hayır.
Lav aldın mı sen Ayhan? İki kova.
Lav mı?
Bende lav var dedim ya oğlum.
İki kova. Ne?
Bende bir, bir lav var. Bir tane alsanız yeter.
Tamam, bir lav yetmez ki.
Tamam ben de şu an bir tane
Tamam bir tane alsanız yeter diyorum işte.
Bir tane lava.
alamıyorum bir saniye.
Bir tane lava al Ayhan.
Alamıyorum hala, evet.
Ne sağlamı?
Bas baya.
Ne sağlamı? Ver kovayı bak.
Oğlum bu zombiler ne?
Zombi geliyor.
Kaç.
Abi benim üstüme saldın hepsini. Oha oha oha.
Çabuk gel.
Oha oha oha, daha çok geliyor. Ayhan yardım et.
Vallahi ben, vallahi ben şu an kaçtım.
Ayhan Ayhan Ayhan. Bak hepsini benim üstüme.
Oğlum lav alacağım, lav. Dur.
Piç.
Lav alacağım göt.
Hepsini kendi. Allah belanı versin bebek zombi.
Hala ben lav alamıyorum bu arada.
Oğlum bir blok olduğu yerde al alabilirsin.
Bir, bir, bir blok mu?
Zincir set seni istiyor. Gel buraya. Benim demir kılıcım kırıldı ya.
Oğlum hala ben lav alamıyorum.
Aynen. Ver o kovayı bana. Kılıcımın neredeyse gidiyoruz şu an. Arkanda.
Ananı s-
Suya gir, suya gir, suya gir.
Öldü mü?
Hayır. Abi ben ölüyorum, ben ölüyorum.
Ama galiba öleceğim.
Aynen. Seni koru.
Lan!
Gel bu tarafa.
Yusuf!
<laughs> Koru kendini.
Oğlum beni koru.
Benim canım yok birader.
Lan oğlum yarım kalp var, yarım kalp.
Ben yine elmas buldum.
Elmasa gitti eşyaların. Şey lava gitti eşyaların.
Neyse ben zaten şimdi eve gidiyorum gençler. Allah'a emanet.
Gel, gel buraya, eşyalarını alalım.
Ben kaçar. Hayır oğlum ben hemen kaçar.
Yusuf gel de şunun eşyalarını alalım.
Ben çok uzaklara gittim.
Git git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Ayhan'la Yusuf çıktı oyundan. Videoyu ben kapatıyorum. Şöyle biraz eşyalar edindik. Bayağı bir hatta. Biraz da Yusuf'un şeyinde kaldı tabi hesabında. Şuraları kapatalım mı? Bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.